Bodrum'da bir gece kulübünde konser veren Türkiye'nin sevilen seslerinden Ezginin Günlüğü izleyenleri mest etti.
Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni.
Bodrum yaz aylarına veda etmeye hazırlanırken birçok ünlü sanatçı ve gruba ev sahipliği etmeye devam ediyor.
Gitme gitme, gittin yollardan dönülmez geri.
Oldukça hareketli geçen yaz döneminin ardından Bodrum'da eğlence hız kesmiyor.
Akşam vakti sar yine hüzünler.
Ezginin Günlüğü performansıyla farkını hayranlarına ve dinleyenlere bir kez daha gösterdi. Bodrum'a gelen birçok yerli turist Ezginin Günlüğü'nü dinlemek için mekana akın etti. Saat 24.30'da sahne alan grup gece geç saatlere kadar dinleyenlere unutulmaz bir gece yaşattı.
Gitme gitme. Gitme gitme, el olursun seni.